Aha. Konfeti mi lan o?
Ya arkadaşlar ben bu mantığı yıllardır yıkamadım ya. Nereden nasıl geldi yerleşti kafalara? Beyaz eşyacı zengindir mantığı bilmiyorum, çözemedim.
Abdullah abi bak o gün var orada. O gün, o gün, o gün, o gün. At topu, at, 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 at. Hop. Hadi bakalım. Hadi. Ali! Sami! Alkış!
Bak senin bu Tarık'a yardımcı olmak boynun borcu. Biz senden aynı koyun evlatları yok. Beni mahcup etme bak burada bu kadar dolap var. Sende para yok kimde var oğlum? <laughs> Abi yap bu güzellik lan.
Bunlar benim değil, bunlar şirketlerin malı. Ben bunları satıyorum, yüzdemi alıyorum.
O kadar televizyon var. Bunlardan birini ver. Mesela ben bunu aldım.
Fikret, Fikret, dur lan. Şişt, sen tüpçü değil misin?
Tüpçüyüm.
Dükkandaki bütün tüpler senin mi?
Benim. Başka kim olacak ya? Çeto ne diyor oğlum bu? Ben başkasının tüpünü mü satacağım? Ha? Estağfurullah. Ne diyor lan bu? Tüpünü sikerim senin lan.
Fikret abi ne yapıyorsun abi?
Katılma. Bunlar dükkandaki malların bana geliş fiyatı. Tamam. Ben bunları satıyorum. Hem onların parasını ödüyorum hem kendi paramı ödüyorum. Bu mallar benim değil. Saffet hocam sen okumuş adamsın. Lütfen sen anlat lütfen.
O zaman dilimizin döndüğünce. Arkadaşlar, adam benim değil diyor. Yapacak bir şey yok. O da yazık burada işçi yani.
Ey kurban olduğum okumuş adamın hali başka oluyor işte. Sağ ol hocam.
Fırın ver.
He, fırın ver. Madem dolaplar senin değil, bir fırın kadar da hatırımız vardır yani Zeki.
Tansiyonum çıkıyor, bir şey oluyor.
Toraman. İlla ki bir şey alacak.
Vay babanın derdine ya. Tüm gün dil döktük, bütün günümüzü harcadık, şu aldığımız şeye bak. Buna köy ekmeği de sığmaz.
Ya bu tost makinesiyle falan olacak iş değil bu ya.
Pekiştirmek için söyleyeyim. Bunlar adamın değilmiş abi. O bunlardan yüzde alıyormuş.
Tabii tabii. Bütün kabahat senin. Biz de anladık adamın dediğini ama anlamamazlıktan geldik. Sen hemen okumuş adam tripleri.
Muallim ya, okumuş etmiş adam ya işte. Bizimkisi oradan ver de gazını, ver de gazını, aha bu da coştu. Emel nerede lan? Emel Sayın nerede lan? Emel Sayın nerede lan? Ben gaza gelmem lan!
Bu dünyada sevgi büyük.